Tarihi hatırlayın dostlar. Bu gösterilen ve de görünmeyen tarihte ne oldu? Bakalım. Geçmiş geleceğe aynasıdır. Bu ayna sizi ve yaşamınızı gösterir. İşte o günlerden biri. 29 Ağustos. O gün doğanlar ve ölenler, tarihte 29 Ağustos'ta ne oldu? 29 Ağustos'ta dünyada ve Türkiye'de tarihinde yaşadığınız bu gezegeni ne kadar tanıyorsunuz? Tarihe damga atmak, tarih yazmak kolay mı? Tarihten, tarih sayfalarını kötülüklerinden ders almaya ne dersiniz? Tarih yaşadığınız sürece sizinledir. İyi veya kötü tarih değil, tarih bilmek önemlidir. Tarihi silmek veya tahrip etmekle uğraşan kesimlerin kimler olduğunu fark ettiniz mi? Farkı fark etmeye ne dersiniz? Bugünkü ve yaşadığınız sürece bitmeyen dersiniz bu olsun. O günlere geri dönelim. Tarihi bilmeyen yarını göremez. İşte o günler. 29 Ağustos 1521, Belgrad, Osmanlı ordusu tarafından fethedildi. Macaristan Krallığı'nın elinde bulunan Belgrad, Temmuz 1521'de Kanuni Sultan Süleyman, 1. Süleyman döneminde Osmanlı İmparatorluğu tarafından kuşatıldı ve 29 Ağustos 1521'de fethedilerek Osmanlı topraklarına katıldı. 29 Ağustos 1526, Kanuni Sultan Süleyman, Macar ordusunu Mohaç'ta büyük bir yenilgiye uğrattı. Padişah Kanuni Sultan Süleyman dönemindeki Osmanlı İmparatorluğu 29 Ağustos 1526'da, Macaristan Krallığı orduları arasında meydana gelen Mohaç Muharebesi Osmanlı Devleti'nin zaferiyle ve Macaristan'ın büyük bölümünün Osmanlı hakimiyetine girmesiyle sonuçlandı. Dünyada en kısa sürede en ağır yenilgiyle sonuçlanan savaştır. Mohaç Savaşı, sayıca üstün olan Osmanlı ordusu ve o zamana kadar Avrupalıların karşılaşmadıkları 300 seyyar top ve tüfek sayesinde Macar ordusu kısa zamanda ağır süvari birliklerini kaybetmesi nedeniyle ağır bir yenilgiyle sonuçlandı. Osmanlı ordusu yaklaşık 2 saat içerisinde Macar ordusunu hezimete uğrattı. 29 Ağustos 1541, Osmanlı ordusu Macaristan Krallığı'nın başkenti Budin'i ele geçirdi. 29 Ağustos 1756, Prusya Kralı II. Frederick, Saksonya'ya saldırdı, 7 yıl savaşları başladı. 29 Ağustos 1825, Portekiz, Brezilya'nın bağımsızlığını tanıdı. 29 Ağustos 1831, Michael Faraday, elektromanyetik indüksiyonu keşfetti. 29 Ağustos 1842, İngiltere ile Çin arasında Afyon Savaşı'nı sona erdiren Nanking Antlaşması imzalandı.
29 Ağustos 1855, Osmanlı'da ilk telgraf görüşmesi yapıldı. İstanbul-Bedirne, İstanbul-Şumlu hattının tamamlanmasıyla ilk telgraf Şumlu'dan İstanbul'a gönderildi. Kırım Savaşı'ndan bilgi veren telgrafta, müttefik askerleri Sivastopol'a girmişlerdir yazılıydı. 29 Ağustos 1885, Gottlieb Daimler ilk motosiklet patentini aldı. 29 Ağustos 1898, Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir lastik üreticisi olan Goodyear şirketi 29 Ağustos 1898 tarihinde Frank Seiberling tarafından kuruldu. Adını vulkanize edilmiş kauçuğun mucidi Charles Goodyear'dan almaktadır. The Goodyear Rubber Company. 29 Ağustos 1907, Kanada'da bulunan ve ilk çöken köprü özelliğine sahip olan Kuber Köprüsü 1907 yılında meydana gelen bir kaza sonucu yıkıldı. 75 işçinin öldüğü kazada, köprü sadece 15 saniyede Saint Lawrence Nehri'nin sularına gömüldü. 29 Ağustos 1915, Çanakkale Savaşı'nda Gelibolu Yarımadası'nda yapılan son müttefik taarruzu 2. Anafartalar Muharebesi kazanıldı. 29 Ağustos 1918, Polonya bağımsızlığını ilan etti. 29 Ağustos 1924, Almanya, müttefiklerce hazırlanan Dawes planını onayladı. Bu plana göre Almanya savaş tazminatı ödeyecek. 29 Ağustos 1929, Graf Zeppelin'in hava gemisi, 21 gün süren dünya turunu tamamlayarak Lakehurst'a döndü. 29 Ağustos 1933, Almanya'da Yahudiler toplama kamplarına gönderilmeye başlandı. 29 Ağustos 1936, İstanbul'da Atatürk Köprüsü'nün temeli atıldı. 29 Ağustos 1938, Askeri Mahkeme, Nazım Hikmet'i orduyu kışkırttığı gerekçesiyle 28 yıl 4 ay hapis cezasına mahkum etti. 29 Ağustos 1947, Amerikalı bilim insanları, nükleer güç için plütonyumu parçalamayı başardılar. 29 Ağustos 1949, SSCB ilk atom bombasını Kazakistan'da test etti. 29 Ağustos 1955, Kıbrıs Konferansı Londra'da toplandı. 29 Ağustos 1958, Jackson ailesinin 9 çocuğunun yedincisi olarak dünyaya gelen Amerikalı müzisyen Michael Jackson, Michael Joseph Jackson, Gary, Indiana'da doğdu, ölümü 2009. 29 Ağustos 1964, İzmir Fuarı'nda Amerika Birleşik Devletleri, SSCB ve Mısır pavyonları tahrip edildi, 80 kişi gözaltına alındı. 29 Ağustos 1966, Mısırlı yazar ve Müslüman Kardeşler Hareketi'nin lideri Seyyid Kutup idam edildi.
29 Ağustos 1986, Türkiye Cumhuriyeti 3. Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın cenazesi, doğum yeri olan Umurbey'de törenle toprağa verildi. Celal Bayar, 22 Ağustos 1986'da İstanbul'da ölmüştü. 29 Ağustos 1988, Irak ordusunun saldırısından kaçan binlerce Kürt Türkiye sınırına yığıldı. 29 Ağustos 1994, Yavuz Özkan'ın yönettiği Bir Sonbahar Hikayesi filmi İskenderiye 10. Uluslararası Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu, en iyi erkek oyuncu ve en iyi senaryo ödüllerini aldı. 29 Ağustos 1996, Vnukovo Hava Yolları'na ait Tupolev Tu-154 tipi bir yolcu uçağı Arktik Spitsbergen adasına düştü, 141 kişi öldü. 29 Ağustos 1996, Türkiye İsrail ile ikinci bir askeri anlaşma yaptı. 29 Ağustos 2002, İşçi Partisi, İP, Genel Başkan Yardımcısı Hasan Yalçın, seçim çalışmaları için gittiği Uşak'ta kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. 29 Ağustos 2003, Iraklı Şii liderlerden Ayetullah Seyit Muhammed Bekir El-Hakim, bombalı bir suikast sonucu, Necef'te cami çıkışında öldürüldü. 29 Ağustos 2005, Amerika'daki Katrina kasırgası, Louisiana'dan Florida'ya kadar olan bölgede 1836 kişinin ölümüne ve 115 milyar dolar zarara neden oldu. 29 Ağustos 2007, Türkiye için talihsiz günlerden biri daha yaşandı. Kötü tarih, kötü bir anı keşke hiç olmasaydı ama ne yazık ki tarihte bu da oldu. Türkiye Cumhuriyeti'nin 60. Hükümeti, AK Parti Genel Başkanı ve İstanbul Milletvekili Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında kuruldu. 2007 yılı talihsiz bir yıldı, detaylar çıkacak yazı dizimizde. Bu yazı dizimizde bu 2007 yılını istihbarat olguları çerçevesinde 17 yıllık olgularda 2024 yılında biraz irdeleyeceğiz. 29 Ağustos 2010, Endonezya'nın Sumatra adasındaki Mount Sinabung Yanardağı, 400 yıl aradan sonra faaliyete geçti. 29 Ağustos 2012, Türkiye Bilimsel Sosyalist Hareketi'nin seçkin mensuplarından hekim, insan hakları savunucusu ve yazar Alparslan Berktay hayatını kaybetti. 29 Ağustos 2016, yazar Vedat Türkali, 97 yaşında hayatını kaybetti. İstanbul'da toprağa verilen Türkali, TKP davasında yargılanmış ve hapis cezası almıştı. Web sitesi için düzenleme yapay zeka ve Rogg Nok Uluslararası İstihbarat Analiz Merkezi. Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi, Yapay Zeka, Kültür Sanat Platformu düzenlediği haber.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.